Ufakları da var, büyükleri de var yani.
Ha?
Teklilere bak.
İkili, üçlü ve dörtlü olabiliyor.
Yani.
Tek tip olmadığı için.
Ama diğer fıstık türlerinde dörtlü yok.
Onlar da hep ikili.
Yok.
Evet, onlar da hep ikili.
İkili, ikili, ikili.
Hep ikili.
Tek Meriç fıstığı üçlü. Burada e, yıllardır devam eden bir e, fıstık üretimi var. Fakat e, son e, iki yıldır e, burada e, bu üretimin artırılması ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. E, gerçekten de e, fıstık kendine özgü, e, çok e, özelliği olan bir fıstığımız. E, bir kere coğrafi işareti olan e, ve ata tohumu, yıllardır ata tohumu ile üretilen bir ürün. Özellikleri e, çok e, besleyici olması, yağ oranı çok fazla olması ve küçük olmasına rağmen çok lezzetli ve bir e, şeyde e, dört tane tane var. E, bazılarından beş tane çıkıyor. Dolayısıyla e, kendimize ait, e, bu yöreye ait gerçekten de keşfedilmemiş bir ürün. E, desteklerle e, gittikçe büyüyor. Geçen yıl e, dört yüz elli dekar kadar bir ekim vardı. Bu sene e, bin yedi yüz dekarlara çıktı. Bu sözleşmeli tohum, sözleşmeli üretim modeline geçtik ve e, burada çiftçilerimiz de sözleşme yaparak ürünlerini alma e, taahhüdümüz var. Bunu da tüm kooperatifleri bir araya getirdiğimiz Edirne Yöresel e, çatısı altında e, pazarlaması yapılıyor. Şu anda tarım kredimiz olmak üzere şimdi bütün e, ulusal marketlere e, Meriç, e, Alibeyköy fıstığı e, girmiş durumda. Bunun da önümüzdeki yıllarda daha da gelişeceğinize, gelişeceğine inanıyorum. Şu anda bizde tabii çeltik, e, ayçiçeği, buğday ekimi var ama bunun da alternatif ürün olarak e, sadece Alibeyköy'de değil, Edirne'nin diğer uygun olan e, toprağı ve iklim uygun olan yerlerde de yaygınlaşacağına e, eminim. Çünkü e, şu anda mu- müthiş bir talep var. Aslında burada bir başarı hikayesi var. Köylülerimizin ısrarı, e, bir e, küçük bir kıvılcımla beraber büyüyen e, bir e, talep patlaması söz konusu. İnşallah e, bu seneden sonra önümüzdeki sene dört bin e, dekara çıkmayı hedefliyoruz ve ondan sonra da katlanarak bu dediğim gibi alternatif ürün olacaktır. Yani ekilen aran oran dört beş katına çıkacak. E, elde edilen ürün e, e, en az dört beş katına çıkacak ve bütün şeylerde e, Meriç, Coğrafi işaretiyle beraber Alibeyköy fıstığımız, e, yer fıstığımız her yerde e, büyük talep görerek bütün marketlerde yer alacak.